Efendim, Konya'nın ardından bu kez Sivas'ta oluşan dev obruk korkuttu. Hayvanlarıyla son anda kurtulan Fatih Rüştü Soğancıoğlu o anları anlattı.
Hayvanlar o ara korkarak omuzumdan geri açtı hayvan. Panik yaptılar. Tabii ben tedirgin olarak geldim, bir toz, duman.
Hayvanlarıyla birlikte yürürken bir anda ortalık toz duman oldu. Toz bulutu daldığında manzara karşısında şaşkına döndü.
Birdenbire bir gürültü oldu. Sanki denize bir kaya parçasının düştüğü gibi.
Fatih Rüştü Soğancıoğlu, Sivas'ın Hafik ilçesi Çay Mahallesi'ndeki tarlasındaydı. Hayvanlarını otlattığı sırada birkaç metre önünde çökme meydana geldi. Neye uğradığını şaşıran Soğancıoğlu hemen yetkililere haber verdi.
Geldiler, ölçtüler, biçtiler ekipleriyle beraber, müdürleriyle beraber. Burayı doldurmaya çalışıyorlar.
Yaklaşık on metre çapında yirmi metre derinliğindeki obruk ekipleri de şaşırttı. Obruğun yeraltı suyunun çekilmesiyle oluştuğu tahmin ediliyor. Dev çukuru doldurma çalışmaları ve incelemeler sürüyor.
Taban suyu mu, bataklık mı, bilinçsiz sulama mı? Ona da yorum yapamıyorum. Takdiri yetkililere bırak.